Herkese merhaba bugün arkadaşlar. Soccer Champs'ın altıncı bölümündeyiz arkadaşlar. altıncı bölümü evet arkadaşlar. altıncı bölümündeydik. Hemen girelim. Arkadaşlar en son Kasımpaşa ile oynayacaktık. Kasımpaşa ile oynayalım. Arkadaşlar öbür videoda dediğim gibi e, ne almamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Onyekuru şimdi. Onyekuru. Onyekuru. Ortasını yaptı. Rossi direkt. Ve Rossi. Rossi Rossi. Direkt sonra tamamladı. Direkten sonra tamamladı Rossi. bir sıfır. Rossi! Rossi! Arkadaşlar gördünüz mü Rossi'nin golünü? İrfan Can. İrfan Can. Ortayı yapamadı İrfan Can. Oyuncuya çarptı. Lan keşke Rossi kullansaydı. Ben Neymar'a güvenmediğim için atmadım. Fatih Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt'un asisti Rossi golü. Bu Van Aanholt da sürekli asist yapıyor arkadaş. Neymar sakatlandı. Neyse hiç sorun yok. Hemen şuradan. Bir de çok yorulmuşlar. Hemen enerji verelim onlara. Hayır. Say. Asist krallığında dur. Gol kralı da birinci Rossi. Asist kralı.
Bakın Salah'a geçmiş. Ferdi Kadıoğlu. Rossi seksen olmuş. Rossi manyak gibi gelişiyor. Rossi manyak gibi gelişiyor. Şu Mesut Özil'i artık kadromuzdan çıkarmak istiyorum. Orta saha alacağım bir tane de. Ama Mesut böyle çok üst düzey almak istemiyorum. O Mesut'un yetmiş beş seksen. Öyle bir orta saha almak istiyorum. Yalnız Bardi. Arkadaşlar bu arada e, Bardi e, şeyin transferi. Trabzon Trabzonspor'un transferi. Bak Trabzonspor'dan birisi dedik hemen çıktı. Bakasetas. Ama almayacağım Bakasetas. Bertolacci'yi de almayacağım. Yıkıla'yı almayacağım. Biraz daha o zaman üst düzey. seksen seksen beş. Foden, Chiesa. Chiesa orta saha mı ya? Ben bilmiyorum. Foden'ı çok sevdiğim için Foden'ı alacağım. yüz dört milyon verdim. Phil Foden. Hoş geldi. Lan Onyekuru sakatlandı. Bizim ne sakatlanma cenabetimiz ya. Onun yerine Serdar Dursun gelsin. Normalde Onyekuru'yu iyileştirdim ama iyileştirmek istemedim. Foden. Oh! Serdar Dursun tamamla. Lan! Serdar Dursun tamamla. İşte bu be. Serdar Dursun. Arkadaşlar yine direkt yine direkt. En sonunda doksana. En sonunda doksana. Rossi, Rossi. Ah be, tekrar vuruş tekrarlıyoruz. Ve Rossi, Rossi, Rossi. iki sıfır oldu Yeni Malatya'ya karşı. Rossi. Serdar Dursun, Rossi, Rossi.
Serdar Dursun. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Sü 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 sü. Ah. Geliyoruz. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can'ın şutları klastır oğlum. beş sıfır. Aynı Aynı gerçek skor beş sıfır olmuştu. Abi biz onu altı sıfır. Hakikaten beş sıfırda kaldı lan. Onyekuru üç hafta forma giyemeyecekmiş. Muleka da gelişmiş şu an. Gözüküyor, Muleka gelişmiş işte. Onyekuru gelişmiş. Hiç görmemiştim. Ferdi Kadıoğlu ve Muleka. Onyekuru'nun yerine Serdar Dursun oynayacak Süsü. Şu Muleka gelişebileceği için şeyi satacağım. Nerede o Burakiyem? Burakiyem'i satıyoruz. Sattım Burakiyem'i. dokuz milyona sattım. Altay'la oynayacağız. İzmir Altay'a karşı bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazın ne, ne alayım. Zaten paramız sınırsız arkadaşlar. İstediğiniz oyuncuyu yazabilirsiniz. Ferdi Kadıoğlu serbest vuruş. Dur. Yanlış kullandım ya. Ters elimle kullandım yanlışlıkla. İrfan Can direkt ve Rossi tamamlıyor. İrfan Can'ın asistinde. bir sıfır öndeyiz. Güzel. Altay. Olmadı, güzel güzel. Neymar. Rossi'ye verdi. Kandırmaca. O zaman ne? Ha, Neymar attım ya. Neymar atamayacaksın.
Bir an arkadaşlar Neymar da atamayacak sandım oradan. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Oğlum tutsanıza ya. Ne? Ferdi. Bu daha tamam. Rossi. Verdi Neymar. Neymar. Kanada dönmek istiyorum. Bu kanada döndüm. Kanatta şansı İrfan Can Kahveci varmış. Şutları sert olduğu için kaleyi görür görmez vuracağım. Kale gözüktü. İrfan Çatal. Rossi. Oğlum İrfan Can Kahveci sürekli direğe vuruyor, sonra Rossi tamamlıyor he. Sürekli öyle oluyor. Direğe vuruyor. Hem de çatala vurdu arkadaşlar. Çatala çatala. Foden. Foden. Gelir gelmez farkını ortaya koyuyor. dört sıfır. Yunus Aydın çok gelişiyor ha kaleci olarak. Yunus Aydın acayip iyi gelişiyor. Zaten ilk on birde oynadığı için hem de genç altyapı oyuncusuydu. Altyapıdan gelmişti arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu sakatlanmış. Püh. Şu an bunu basamam çünkü ikisi de arkadaşlar şey olacak. O zaman onun yerine Emre Akbaba oynayacak. Ya Foden'ı buraya çekelim. Emre Akbaba burada oynasın. Değişikliğimizi yaptık. Evet arkadaşlar şu an Karagümrük'e karşı oynuyoruz bakalım. İyi bir maç çıkarabilecek miyiz? Yine İrfan Can. Oğlum yine mi direkten dönüp Rossi vuracak lan?
Rossi, Rossi gol, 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 gol mü atıyor hep?
Oğlum sen, sana ne? Arkadaşlar Adem de geldi.
Sana derken ben senin kardeşin.
Lan! Yine Oğlum yine yine de, o, bak az önce anlattım değil mi? İrfan Can Kahveci direği vuruyor sonra Rossi atıyor golü. Bu hep böyle oluyor.
Tamam.
İteliyor sonra Rossi. Çalıyor şeyi İrfan Can.
Arkadaşlar videoyu kapatayım mı? Benim adım Misafir Çocuğu. Sohbet etmek beni.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
İrfan Can. Bu sefer pas verdi İrfan. Buradan atamam. Bir deneyeyim yine de. Attım lan. Rossi dönüp nasıl vurdu oradan ya? Göğsünü alıp voley çekti herhalde. Öyle yaptı. dört hafta forma giyemeyecekmiş. Dediğim gibi Emre Akbaba'yı koyacağız. Mesut Özil'i satacağım. Özil'i sattım. Kime sattım? Hatayspor'a sattım. Bakın şöyle bir Türk oyuncu bulmaya çalışalım. Dur. D'de Türk oyuncu bulmaya çalışalım. Ama Çağlar Söyüncü yani Süper Lig'den. yetmiş beş seksen var mı? O Oktay Aksoy varmış. Luyindama varmış. Nerede sınırda? Ebuldayi varmış. Ömer Toprak. Kaan Ayhan. Marcao var. Gördüğünüz gibi yetmiş. Marcao. Arkadaşlar ben Marcao'yu almaya çalışacağım. yedi milyon euro vereyim. Sevilla'ya sattınız. Bak Sevilla'ya sattınız. yedi milyon euroya. Kolayca aldılar. elli milyona. Hadi şimdi kabul etme. He ne oldu? Ne oldu? Beşiktaş'ın stoperi Wellington almayacağım. Torugo almayacağım. Transfer yaptık. Bir tane Marco transfer ettik. Tabi bu Venezia'nın yerine oynayacak. Hatta formu yüksek olanları alalım. Caner Erkin'in formu çok yüksek. Van Aanholt'un da yüksek. Salah'ın de bunun da. Enayan zaten çok yüksek. Yunus Belhanda'yı alayım şuraya. İrfan Can Kahveci'nin de formu yüksek. Bunun da formu yüksek. Tabi gerçek hayatta demiyorum arkadaşlar biz. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Bu yükleyemeyeceğim.